Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dün Evren Göz'le de bir değerlendirmede bulunmuştuk. Özellikle yeni transferler ne zaman oynayacak, ne zaman hazır olacaklar Galatasaray taraftarı tarafından da çok merak edilen konulardan bir tanesiydi. Ziyech ve Ndombele için süre vereceğiz, belli süreler alacaklar dedi. Zaha'nın durumuna bakacağız dedi. Dün Evren de aynı şeyi söylemişti. Zaha belki biraz daha zamana ihtiyacı olabilir şeklinde e, bir açıklamada bulunmuştu Evren Göz'de. Nasıl değerlendirdiniz açıklamaları? E, Senat Ok, sizinle başlayayım. E, hem yaptığı transferler, on birin şekillenmesi, tabii birçok kulvarda yer alacak Galatasaray, hedefler büyük.
Hı hı.
Bu süreci nasıl geçirdi sizce?
Bir de Barış Yurtseven de tweet atmış. Ee, Eyüp Aydın Galatasaray'a gidiyor diye. Hani o bahsettiğimiz genç oyuncu, az önce senin bahsettiğin genç oyuncularla alakalı bir bilgi de paylaşmış oldum. <clears throat> Şimdi şöyle, yani Galatasaray e, bence zor bir virajı döndü, başarıyla döndü. Nasıl döndü? Şampiyonlar Ligi'ne kalarak döndü. Şampiyonlar Ligi'ne kalırken istediği sekiz numarayı bulamadan, transfer edemeden kaldı. Hakim Ziyech, Ndombele, Zaha ve hatta Tete gibi oyuncularından neredeyse faydalanmadan, Tete sonradan katıldı ama daha form tutacak, takım adapte olacak vesaire. Bu nedenle eğer sekiz numarada çok büyük problem yaşamazsa Ezgi, Hakim Ziyech çok iyi oyuncu, Zaha çok iyi oyuncu, hani Tete dar alanda çok etkili oyuncu. Ndombele eski performansına iyi senaryo üzerinden gidiyorum. İyi senaryo üzerinde Galatasaray'ın ben başarılı olma ihtimalini yüksek görüyorum. görüyorum. Tabii ki zordur Şampiyonlar Ligi, ligi aynı anda götürmek. Bu yıpratır. Ama yani çok kaliteli oyuncuları var. Ofansif anlamda çok kaliteli oyuncuları var. Dolayısıyla ben kısa süreçte Şampiyonlar Ligi'ne Hakim Ziyech, Ndombele, Zaha ve sekiz numara olmadan kalınmasının önemli bir teknik adam başarısı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu transferler içerisinde en çok sahada hazır bir şekilde görmeyi umduğunuz oyuncu kim?
Hakim Ziyech. Çok beğeniyorum. Çok önemli oyuncu. Yani normal şartlarda kendi performansına biraz yaklaşsın, çok çok belirleyici olur yani. Dolayısıyla ben Hakim Ziyech'i çok, yani bu isimler içinde Zaha, Ndombele, Tete içinde Hakim'i bir adım öne çıkartıyorum.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray Eyüp Aydın'ı bitirdi. Yerli rotasyonu genişletmek için çalışmasını sürdüren Galatasaray çarpıcı bir hamleye imza atmak üzere. Galatasaray, Bayern Münih'te forma giyen on dokuz yaşındaki gurbetçi futbolcu Eyüp Aydın'ı kadrosuna katmak için oyuncu ve kulübüyle anlaşmaya vardı. Oyuncu bu gece on birde İstanbul'a gelecek. Eyüp Aydın iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda iki yüz kırk bin euro net maaş kazanacak. Sonraki yıllarda bu rakam kademeli olarak artacak. Oyuncu elli bin euro da imza parası alacak.
Bayern Münih ikide top koşturan on dokuz yaşındaki Eyüp Aydın, ön libero ve orta saha merkezinde görev alıyor. Sol ayağını kullanan bir seksen bir boyundaki oyuncu skor katkısıyla da dikkat çekiyor. Bu transferde Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. Galatasaray'da Zaha ve Hakim Ziyech müjdesi. Uzun süredir takımdan ayrı bireysel çalışmasını sürdüren yeni transferlerden Zaha takımla çalışmalara katıldı. Milli takımdan bu sabah dönen Kongolu Cedric Bakambu ile milli takım kampından sonra İngiltere'ye özel eşyalarını toplamaya giden Kolombiyalı yeni transfer Davinson Sanchez çalışmada yer almadı. Antrenmanı Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur da izledi. Son gelen bilgilere göre Samsunspor maçında Hakim Ziyech ve Ndombele kadroda olacak. Zaha için acele edilmeyecek, biraz daha beklenecek. A milli takım kampında Abdülkerim Bardakçı gerçeği ortaya çıktı. iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası elemelerinde Ermenistan ile karşı karşıya gelen A milli futbol takımında Abdülkerim Bardakçı Japonya karşılaşmasının kadrosuna dahil edilmemişti. Tecrübeli savunmacının Galatasaray'da antrenmanlarda yer alması ise sosyal medyada gündem yaratmıştı. A milli takım aday kadrosuna çağrılan Abdülkerim'in kampa gittiği ilk gün Stefan Kuntz ile özel bir görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. Bu görüşmede tecrübeli stoperin eşinin hamileliğinin son aşamada olduğunu söyleyip Ermenistan maçı A milli takımımız için çok önemli. Bu nedenle bu maçta takımı yalnız bırakmam doğru olmaz. Japonya karşılaşması ise özel bir maç ve eşim her an doğum yapabilir. İzin verirseniz Belçika seyahatine katılmak istemiyorum. Galatasaray'ın tesisleriyle evimin arasındaki mesafe on beş dakika. Bu süreçte antrenmanlara devam edeceğim dediği bildirildi. Stefan Kuntz'un ise buna karşılık Ermenistan maçında takımla beraber olmanı ben de istiyorum. Japonya maçı özel ve sen olmasan da olur dediği dile getirildi. Bu gelişme üzerine Abdülkerim Bardakçı Ermenistan karşılaşmasının ardından milli takım aday kadrosundan çıkartıldı. Abdülkerim de Florya tesisleri evine yakın olduğu için Galatasaray ile antrenmana çıktı. T F F'de resmi sitesinde Abdülkerim için hamileliğin son döneminde olan eşinin yanında bulunması için kendisine izin verilmesi sebebiyle aday kadrodan çıkartıldı açıklaması yapılmıştı. Galatasaray'da da Davinson Sanchez sevinci. Galatasaray'ın yeni transferi Davinson Sanchez, ülkesi Kolombiya'nın deplasmanda Şili ile sıfır sıfır berabere kaldığı Dünya Kupası elemeleri maçında altmış yedi dakika sahada kaldı. Sakatlanan Mina'nın yerine oyuna dahil olan Sanchez, rakipleriyle girdiği yedi ikili mücadelenin beşini kazandı. Yükseldiği beş hava topunun dördünü aldı. Kolombiyalı stoperin yarına kadar İstanbul'a gelmesi bekleniyor. İtman eksiği olmayan futbolcu, maçın gidişatına göre Samsunspor'a karşı forma giyip Aslantepe'de taraftarla tanışabilir.
Zaniolo da açıkladı. Saygısız değilim. Galatasaray'dan Aston Villa'ya transfer olan Zaniolo, İtalya milli takımıyla oynadığı Ukrayna karşılaşmasının ardından konuştu. Ukrayna maçından önceki Kuzey Makedonya mücadelesinde performans nedeniyle İtalya'da eleştirilerin hedefi olan Zaniolo, kazanmak önemliydi. Çünkü Kuzey Makedonya maçında gördüğümüz takım biz değildik. Teknik direktör bizden her şeyimizi sahaya yansıtmamızı istedi. Mutluyuz çünkü iyi oynadık. Mükemmel bir geceydi açıklamasını yaptı. Ben her zaman teknik direktör ne isterse onu yaparım. Her zaman hazırım diyen İtalyan yıldız, siz gazeteciler beni sık sık saygısız olarak nitelendiriyorsunuz ama bu doğru değil. Oynadığım her takım için her zaman hazırım sözlerini kullandı. Dostlarım, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Real Madrid Mbappe için parayı hazırladı. Real Madrid Ocak ayında ön sözleşme imzalamak istediği Mbappe için bütçesini hazırladı. İspanyol Sport'un haberine göre Real Madrid uzun süredir peşinde olduğu Mbappe için iki yüz milyon euroluk bütçe hazırladı. Bu miktar Fransız yıldızın maaşını ve imza ücretini karşılamak için kullanılacak. Mbappe bu yazın başında P S G ile yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle kadro dışı bırakılmıştı. Fransız golcü Paris ekibine sözleşme yenilemeyeceğini bildirirken P S G Mbappe'nin takımdan ücretsiz ayrılmaması için kontratını uzatmak istedi. Ancak her iki taraf da bu problemi şimdilik rafa kaldırdı. P S G, Mbappe'nin sözleşmesini uzatmak istese de Fransız golcü şimdilik serbest bir oyuncu olarak Real Madrid yolunda gibi görünüyor. İspanyol devi önümüzdeki sezon Mbappe'yi kadrosuna katabilmek için Benzema'dan boşalan yeri bu yaz dolduramamıştı. P S G'nin genç yıldızı Manchester City'nin radarında. Pep Guardiola'daki genç orta saha oyuncusu Warren Zaire Emery'nin durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. Ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre iki kulüp oyuncunun durumunu yaz aylarında değerlendirecek. Habere göre City'den Bernardo Silva'yı transfer etmek isteyen P S G bu oyuncu için İngiliz ekibine Donnarumma ve Verratti önerirken City takasa Zaire Emery'in de eklenmesini istemişti. on yedi yaşındaki oyuncu yakın gelecekte zirveye ulaşma potansiyeline sahip olağanüstü yetenekli bir genç oyuncu olarak görülüyor. Şimdiden kulüp için otuz beş üst düzey maça çıktı ve Fransa yirmi bir yaş alt takımına çağrıldı. Luis Enrique'nin vazgeçilmezleri arasında yer alan Zaire Emery bu sezon P S G'nin ligde oynadığı dört karşılaşmaya da ilk on birde çıktı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.